Kalite yönetim sistemi ve doküman yönetimi. Özel bir hastanede hasta dosyaları karıştı. Bir hastanın burun kemiği yerine safra kesesi, diğer hastanın ise safra kesesi yerine burun kemiği alındı. Ameliyat sonrasında yanlışın farkına varıldı ve hastalar değiştirilerek tekrar ameliyata alındı. on iki sıfır beş iki bin on altı. Karnında gazlı bez unutulan hasta dava açtı. Art arda geçirdiği ameliyatların sonuncusunda karnından havlu büyüklüğünde bez çıkan kadın hatalı ameliyatı gerçekleştirdiğini iddia ettiği doktor ve hastaneden şikayetçi oldu. Karnından havlu büyüklüğünde gazlı bez çıkan kadın "Ölmüyorum ama sürünüyorum" dedi. sıfır sekiz sıfır iki iki bin on altı. Özel hastanede skandal olay. dört yıl önce İstanbul'daki özel hastanede Trabzonlu bir aile ile Adıyamanlı bir ailenin bebekleri karıştı. Gerçek ise boşanma kararı alan Trabzonlu ailenin çocuklarına yapılan D N A testiyle ortaya çıktı. Hastanede hastaların eşyaları çalınınca hastane güvenliği zor günler geçirdi. Ameliyat esnasında hayatını kaybeden çocuğun ölüm nedeni araştırılıyor. Sağlık hizmeti. Sağlık hizmeti karmaşık ve yüksek risk taşıyan bir iştir. Can ve mal güvenliğini başkalarına emanet etmiş insanlara hizmet verir. Hata, yanlış, yanlışlıkla ya da yanılgı, istemeyerek ve bilmeyerek, kasıt olmadan yapılan kusur. Neden kalite sistemine ihtiyaç var? Hatalar öylesine oluşmaz. Yorgunluk, hafıza faktörü, aşırı yük, otomasyon, eksik yazılmış ya da güçlü okunmayan talimat ve prosedürler, iletişim eksikliği gibi geniş bir yelpazeye yayılan pek çok nedene bağlı olarak oluşabilirler. Yanlış soru. Suçlu kim? Doğru sorular. Neden, nasıl, nerede? Sağlık hizmetleri risklerin doğru yönetilmesi gereken bir alan. Bu yüzden kalite yönetim sistemine ihtiyacımız var. Kalite, doğru şeyleri başlangıçta doğru, zamanında ve devamında sürekli yapmayı ifade eder. Kalite yönetim sistemi birlikte düşünme, karar, eylem, değerlendirme gerektirir. Türkiye'de sağlıkta kalite iki bin üç yılında Sağlıkta Dönüşüm Programı ile başlamıştır. Ana hedefi sürekli kalite gelişimini sağlamaktır. iki bin beş yılında sağlık hizmeti sunumunda kaliteyi esas alan kurumsal performans ve kaliteyi geliştirme çalışmaları eklenmiştir. iki bin dokuz senesinde ise yayınlanan standartlar uygulamaya geçmiştir. iki bin on altı yılında yayınlanan son standartlarla sağlık hizmetine erişim, hizmet altyapısı, süreçlerin değerlendirilmesi, hasta memnuniyetinin ölçülmesi ve belirlenen hedeflere ulaşma derecesinin ölçümüne dayalı kapsamlı bir hastane değerlendirme sistemi hayata geçmiştir.
Sağlıkta kalite standartları üç ana hedefe odaklanmaktadır. bir. Hasta ve çalışan güvenliğinin sağlanması. iki. Hasta ve çalışan memnuniyetinin sağlanması. üç. Etkinlik ve etkinliğin sağlanması. Hasta ve çalışan güvenliğinin sağlanması. Hastanelerde hasta ve çalışan güvenliğinin oluşturulup uygulanmasından hastane yönetimi sorumludur. Bu amaçla iyi bir ekip kurmalı ve iyi iletişim sağlamalıdır. Amaç hasta ve çalışanın zarar görmemesidir. Bu nedenle önlemler alınmalı, girişimlerde bulunulmalı, hedefler konulmalı. Hasta güvenliğinde temel hedef: önlenebilir hataların hastaya zarar verecek şekilde ortaya çıkmasını engelleyecek yeni tasarımlar yapmak, hataların hastaya ulaşmadan yakalanmasını ve düzeltilmesini sağlayacak önlemler almaktır. Hasta ve çalışan memnuniyetinin sağlanması. Hasta ve çalışan memnuniyet düzeyinin belirlenmesi kalite çalışmalarında var olan noktayı anlamada önemli bir bileşendir. Sağlıkta kalite standartları uygulamaları hem hizmet kalitesi hem de klinik kalitenin iyileştirilmesini sağlayarak memnuniyete olumlu etki yapmaktadır. Standartlar ayrıca memnuniyet düzeylerinin izlenmesi, değerlendirilmesi ve iyileştirilmesi noktasında gerekli uygulamaları ortaya koymakta ve memnuniyeti önemli bir performans izleme aracı olarak kullanmaktadır. Örneğin sağlık çalışanlarının çalışma alanlarının iyileştirilmesi, hizmet sunum alanlarının temiz ve konforlu olması, bekleme sürelerinin kısa olması, sağlık çalışanlarına görüşlerinin alınması, hastalara bilgilendirme yapılması, iletişimin en üst düzeyde tutulması, engelli kişilerin hizmet alımının kolaylaştırılması, yaşlı kişilerin hizmet alımının kolaylaştırılması gibi. Etkinlik ve etkililiğin sağlanması. Burada amaç doğru hizmetin doğru zamanda en az maliyetle gerçekleştirilmesidir. Literatürde etkinlik ve etkililik kavramları aşağıdaki gibi tanımlanmaktadır. Etkinlik doğru işin yapılması, etkililik işin doğru yapılmasıdır. Bu iki kavramın birlikte sağlanması hedeflenmelidir. Sağlıkta kalite standartları bu iki kavramın gerçekleştirilmesine yönelik hazırlanmıştır. Doküman yönetimi. Büyük Anadolu Hastanelerinin kalite sistemini etkileyen faaliyetlere yönelik olan dokümanların hazırlanması, onaylanması, yürürlüğe konması, revizyonu ve kontrolü ile ilgili yöntemler oluşturulmuştur. Doküman tanımları. Prosedür. Kaliteyi etkileyen tüm faaliyetlerin nerede, kim tarafından, nasıl, ne zaman ve niçin planlanıp yürütüleceğini ve kontrol edileceğini açıklayan yazılı dokümanlardır. Talimat. Bir işin basamaklarını doğru olarak nasıl yapılacağını detaylarıyla anlatan kısa, basit, anlaşılabilir yazılı dokümanlardır. Form. Prosedür ve talimatlarda anlatılan işleri destekleyen, kim tarafından ve nasıl yapıldığının kaydedildiği dokümanlardır.
Yardımcı doküman, kalite yönetim sisteminde kullanılan ancak kalite yönetim birimi tarafından hazırlanmayan, numara verilerek takibi yapılan teknik şartnameler, defterler, protokoller, kullanım kılavuzları, kitap, dergi gibi dokümanlardır. Dış kaynaklı doküman, hastane içinde oluşturulmayan fakat yasal olarak gibi sebeplerle hastanede kullanılması ve güncelleştirilmesi gereken dokümanlardır. Bunlar Sağlık Bakanlığı'na ait mevzuat, yönetmelik, kalite sistemi içinde referans doküman olarak kullanılan standartlar serisi dokümanlardır. Rehber, bir faaliyetin sürecin detaylı ve bütün olarak anlatıldığı kılavuz niteliğinde dokümanlardır. Plan, kuruluş içinde belli zamanlarda gerçekleştirilmesi gereken faaliyetlerin uygulama periyodu ya da tarihlerini gösteren dokümanlardır. Algoritma, hastanın tanı ve tedavisine yönelik klinik bulguların tanımlandığı akış şemalarıdır. Görev tanımı, Büyük Anadolu Hastanelerinde çalışan tüm personelin ana görev ve sorumlulukları ile sahip olmaları gereken özellikleri tanımlayan dokümanlardır. Kontrollü doküman, kalite yönetim sistemi içerisinde kullanılması doğruluğu, güncelliği ve içeriği onaylanmış, yayınlanması, dağıtımı ve değişikliği sadece yetkili kişilerce yapılabilen dokümanlardır. Kontrolsüz doküman, herhangi bir güncelleme ve iptal işlemi uygulanmayan, sadece bilgi amacıyla çalışanlara, hastalara ve ilgili firmalara verilen dokümanlardır. Dokümanlarda revizyon yapılması. Kalite standartlarındaki değişiklikler, uygulama sırasında ortaya çıkan aksaklıkların düzeltilmesi için dokümanlarda değişiklik yapılması gerekebilir. İsteyen herkes tarafından sözlü veya yazılı olarak bu revizyon isteği kalite bölümüne yapılmalıdır. Önerilen değişikliklerin kuruluşun kalite yönetim sistemi ile uyumu açısından değerlendirilmesi, dokümanı inceleyen ilgili komite ya da bölüm yöneticisi tarafından, gerektiğinde kalite yöneticisi tarafından yapılır. Dokümanların takibi ve okunması. Tüm personel yayınlanan dokümanları okumaktan, ilgili yönetici de personelin dokümanları okuyup okumadığını kontrol etmekten sorumludur. Ayrıca kalite ekipleri alan, bina turunda yeni yayınlanan veya revize edilen dokümanlarla ilgili rastgele seçtikleri personele sorular sorarak dokümanların bilinirliğinin takibini yaparlar. Dokümanlara ulaşma, ağ bağlantıları. Kurumumuzda ilgili kalite dokümanlarına ulaşmak için hashtag hashtag yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta on beş nokta yüz doksan dokuz ağ bağlantıları numarası kullanılarak girilmesi gerekmektedir. Hiçbir zaman dokümanlar masa üzerine kaydedilerek kullanılmamalıdır. Uygunsuzluk nedir? Yapılmakta olan işlerin ilgili prosedürlere uygun olmaması, iç ve dış kalite denetimleri sonucunda ortaya çıkan eksik ve yanlışlar, teknik, biyomedikal ve bilgi sistemleri iş isteklerinin zamanında tamamlanmaması, gösterge yönetimi kapsamındaki eşik değer aşan verilerle ilgili düzeltici önleyici faaliyet isteği yapılır. Düzeltici önleyici faaliyetler prosedürü.
Uygunsuzluğun bildirilmesi. Büyük Anadolu Hastanelerinde çalışanlar uygunsuzluk tespitinde bulunabilirler. Uygunsuzlukların giderilmesinden birinci derece sorumlu olan kişiler, uygunsuzluğun tespit edildiği bölümün sorumlularıdır. Tespit edilen uygunsuzluklar, düzenleyici önleyici faaliyet istek formu ile ya da istenmeyen olay bildiriminden BİZMED üzerinden iş bildirimi yaparak kalite bölümüne bildirilir. Bölüm kalite sorumluları. Hastane kalite standartları uygulamasına yönelik bölüm kalite sorumluları birimlerinde kalite standartlarını uygulamak ve uygulatmak, ayrıca kalite birimi ile koordine çalışmakla yükümlüdür. Sorumlular bölümlerde yürütülen döfleri takip eder. Yayınlanan dokümanların güncelliğini yitirmesi durumunda kalite yönetim birimi ile bilgi verir. Yayınlanan dokümanların kendi biriminde görevli çalışanlar tarafından okunup okunmadığının kontrolünü yapar. Birim sorumluları, birimlerine ait olan kalite standartları doğrultusunda belirlenen gösterge verilerini toplar, kalite birimi ile paylaşır, sürecini takip eder ve gerekirse iyileştirme çalışması başlatır. Kalitenin yükseltilmesine yönelik önerilerini kalite birimi ile paylaşır. İç tetkik öz değerlendirme. Sağlık Bakanlığı, sağlıkta kalite standartlarına hastanenin uyumunun hastane iç tetkik ekibi tarafından değerlendirildiği bir öz değerlendirmedir. Öz değerlendirmeden önce alanlara bilgi verilerek denetim yapılacağı açıklanır. Denetim sonrası eksiklerle ilgili düzenleyici önleyici faaliyet planlanarak takip edilir. Hazırlanan rapor üst yönetim tarafından değerlendirilir. Gösterge yönetimi. Kalite yönetiminde kararlar kanıta dayalı olmak durumundadır. Yani hizmetin kalitesini, verimliliğini, etkinliğini, sonuçlarını izlemek, hesap verebilirlik, ileriye dönük planlama ve karşılaştırma yapabilmek, ölçmek ve ölçüm sonuçlarını değerlendirmekle mümkün olacaktır. Bu kapsamda bölüm performansını belirlediğimiz parametrelerle ölçmemizi göstergeler yardımcı olacaktır. Gösterge kartı. Problem çözme ve iyileştirme. Planla, uygula, kontrol et, önlem al. Kalite mükemmelliğe giden yolculuktur. Bu da iyi bir takım çalışmasının sonucudur.